Tanto, tanto llevo, pero no encuentro rastro que me, que me diga si es que estoy cerca. Cuando quiero de una vez decirte adiós, pero no. My heart's beating, boom, ba, boom, ba, yeah. Beating, beating harder, boom, ba, boom, ba, louder. My heart's beating, boom, ba, boom, ba, yeah. Beating, beating harder, boom, ba, boom, ba, louder, yeah, yeah, yeah. Te sigo buscando, tanto, tanto, tanto llevo, tanto, tanto llevo, pero no encuentro rastro que me, que me diga si es que estoy cerca. Cuando quiero de una vez decirte adiós, pero no. My heart's beating, boom, ba, boom, ba, yeah. Beating, beating harder, boom, ba, boom, ba, louder. My heart's beating, boom, ba, boom, ba, yeah. Beating, beating harder.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu arada bazlama yapacağım. E, sütlü, sütten sütlü bazlama. E, nasıl yapılıyor hemen onu söyleyeceğim. Burada arkadaşlar normalde az ölçülü olsun istiyorsanız e, tam altı yedi sekiz adet çıkıyor. E, ben iki şeylik yapacağım, yani anlayacağınız. Biraz fazla yapacağım için ölçüsü fazla. E, normalde siz yapacaksınız arkadaşlar e, bir buçuk su bardağı süt e, ılık, bir buçuk su bardağı su ılık. E, daha sonra Bir adet yaş maya, kuru maya hangisini kullanırsanız bir buçuk e, tatlı kaşığı da tuz arkadaşlar. Son olarak da yedi su bardağı un. E, ben bu ölçülerin e, aynı ölçü arkadaşlar. Tekrar e, fazla koyuyorum yani. E, nasıl desem bir buçuk su bardağı süt koyduysam bir adet daha bir buçuk su bardağı e, sütle e, çoğalttım yani. Burada ılık. E, şimdi mayamı koyacağım arkadaşlar. Yani burada üç su bardağı süt, üç su bardağı su var. Biraz fazla yapacağım yani anlayacağınız. Şöyle mayamı koydum arkadaşlar. Şurada mayanın yarısını daha koyacağım. Ben pakmaya hamuru kullanıyorum arkadaşlar. E, bu da aynı şekilde pakmaya. E, burada bir adet koydum. Şimdi bunun e, yarısını koyacağım. E, beş dakika mayalanmaya bırakacağım. Göstereyim arkadaşlar mayamı. Benim buzlukta değildi. Şöyle yaptım mı mayam dağılıyor, gördünüz. Şimdi bunu bir güzel ellerim temiz eriteceğim arkadaşlar. beş dakika kadar e, mayalanmaya bırakacağım. beş dakika sonra unumu, e, tuzumu ekleyeceğim. Sütlü bazlama yapıyoruz. Normal bazlama yani. Evet arkadaşlar, mayamın içinde iyice eridikten sonra beş dakika mayalanacak. Arkadaşlar şu an beş dakika dinlenmeye bırakmıştım. Şöyle ben bir ölçü değil iki ölçü yaptığım için fazla dedim. Yani bir buçuk yazıyordu. Şöyle arkadaşlar. Şimdi tuzumu da attım. Bir güzel. E, unumu ekleyeceğim. yedi su bardağı, yedi yedi on dört. E, ölçülü şekilde, yani ben şununla şey yaptım. Bununla koyacağım. Mayalayacağım. Canlarım şöyle efsanenin, yani şöyle efsanenin ununu kullanacağım. Ay devrilmesin. E, bu arada şurada eleğim var. E, elek daha güzel böyle kabarmasını, puf puf olmasını sağlıyor. Eleyerek yapacağım. Şu bardağımı kullanacağım. Yoğurduktan sonra bir saat dinlenmeye bırakacağım. Şöyle bir arkadaşlar eliyorum. Yani gördüğünüz üzere. İçinde topaklanmalar falan oluyor. Böyle kalıntı oluyor. Onları dökersiniz.
Çilekli anne.
Efendim anneciğim.
Bu çilekli az ama.
Evet şöyle arkadaşlar göstereyim. Şimdi aynı şekilde unumu ekleyeceğim yine ölçülü bir şekilde. İkinci bardağım. Evet arkadaşlar şöyle ölçülü şekilde unumu ilave ettim. on dört su bardağı. Ve unum bir güzel şekil almaya başladı bile. Şöyle nasıl göstersem size bakın. Ve mayalıyorum. Yani tam ölçülü arkadaşlar. Hamurunuzu ne kadar iyi yoğurursanız o kadar e, güzel sonuç alırsınız. Tabii yavaştan yavaştan arkadaşlar su da ilave edeceğim birazcık. Ama hamurum tam oldu. Bu arada. Bu arada buzluğa atacağım. Malum pek dışarı çıkmak istemiyoruz arkadaşlar. Buzluktan da çıkarttım mı mikrodalga fırınınız varsa ısıtabilirsiniz. Tavada ısıtabilirsiniz. Zaten buzluktan çıkarttım mı e, pamuk gibi oluyor. Şöyle arkadaşlar azar azar su ekliyorum ölçülü bir şekilde. Ellerimi ıslatarak. Tekrar hamurumu yoğuruyorum.
Anne. Anne.
Efendim aşkım.
Neden bizim evi burada yiyeceğim?
Onları bir dezenfekte edeceğim anneciğim. Evet arkadaşlar. Şöyle hamurumu bir güzel yapıyorum. Evet arkadaşlar hamurumu yoğurdum şöyle. Şimdi bunu bir güzel, bayağı çok olduğu için tezgahın üstüne alıp şöyle bir güzel şey yapmak istiyorum.
Ben diyeceğim baba.
Hı? Tezgahın üstünde mayalamak istiyorum arkadaşlar. Ne kadar güzel yoğurursanız o kadar güzel sonuç alacaksınız demiştim. Kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde ettim gördüğünüz üzere.
Tanınko. Sen miydin Tanınko? Ben de
Bunu fırında da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bazlama da yapabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Şöyle az tezgah unu serpeleyeceğim arkadaşlar yapışmaması için.
Baba. Baba. Baba ekmeğimize kalmış bir
Ne kadar iyi mayalarsanız o kadar.
Ben
Ay ne konuşacağım da şaşırdım.
anne bunları kalsın. Ama kokları kalsın. Allah.
Şu elimdeki hamurları da alayım şöyle. Evet arkadaşlar, şöyle hamurumu tezgahımın üstüne bir güzel e, yoğurdum. E, şimdi bir saat mayalanmaya bırakacağım. Üstünü kapatacağım. Mayalandıktan sonra e, bezeler haline ayırıp arkadaşlar e, oklava merdane yardımıyla açıp bazlamamızı tavamızda pişireceğiz. Şimdi bunun üstünü örteyim. Şeyimdeki hamurlar ziyan olsun istemiyorum arkadaşlar. Tamamdır. Şöyle göstereyim tekrar. Arkadaşlar şöyle hamurum mayalandı. Gördüğünüz üzere. Şöyle havasını alıyorum. Şimdi eşit parçalara bezi yapıp oklavayla açıp bazlamamızı yapacağız. Tezgahımın üstünü unluyorum ki e, pezi yapmış olduğum pezileri şimdi oraya koyacağım.
Baba da şey. Bu şeker de bundan senin abi. Şeker de bundan senin bundan. Ama bundan açtım. Bundan alışacağım.
Şöyle arkadaşlar,
Bundan alışacağım. Ben ballı içeceğim.
yani avucumun içini dolduracak şekilde e, pezi yaptım.
Tamam mı? Mami lobi.
Yaptıklarımı tezgahın üstüne koyuyorum.
Mami lo bu du.
Şu ikinci pezi. Yani böyle eşit şekilde pezilere ayırın bazlamanız için.
Gogo çağırdım.
Çok küçük yapmayın. İnce lavaş hamuru kadar olmasın. Yani şu büyüklükte avucumuzun içini dolduracak.
Onu içecek mi? Onu içme.
Bakalım kaç pezi çıkacak. Elimi unluyorum. Çünkü koparttıkça e, şey oluyor.
Allah.
Hamur elime yapışıyor arkadaşlar. Anneciğim içeri git hadi. Şöyle arkadaşlar. dört, bu beşinci pezi. Hadi git içeri bebeğim. Bereketli olacak gibi. Dedim en azından kendim evde yaparım, daha sağlıklı arkadaşlar. Neyin olduğunu bilmiyoruz. Aslında terazi gerekiyor. Her e, parça eşit şekilde eşleştirsek iyi olur.
Ne oldu anne? İçeri gitsene annem babanın yanına. Şu birazcık büyük oldu gibi. Yani tekrar şöyle göstereyim. Avucumun içini dolduracak kadar. Tabii sizin eliniz büyük mü küçük mü orasını bilemem. Şunu da şöyle koydum.
Gelin olan
Baykuşum da ayrılmıyor yanımdan. Bu arada kaç parça oldu?
zengin olan
sekiz parça bezim oldu.
zengin olan kristali la lo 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 lo
dokuz. Bu ilk yapışım arkadaşlar. İlk defa yapıyorum açıkçası. Annem eskiden yapardı. Ne bileyim.
Sana yardım edeyim mi?
Hayır, içeri. Yardım istemiyorum bundan.
Erkek adamım.
Bundan erkek adam olabilirsin ama anneciğim bu şey bayağı bir kurumadan yapmam gerekiyor.
Kimsin? Ben
Hadi içeri.
Kaka
Ben şunları bezileyim arkadaşlar. Yaparken görüşelim. Arkadaşlar şöyle on altı tane pezim çıktı. Şimdi bunların e, kurutmayacağım. Şöyle tekrar bunun içine alacağım. Ağzını kapatacağım arkadaşlar. Üstü kurumadasın. Şöyle de oklavamı aldım. Hep birlikte yapalım. Evet şöyle arkadaşlar e, koyuyorum.
Babacım.
Kurumayacak bir şekilde hamurlarım. Üstlerine de hafif şöyle un serpeleyeceğim arkadaşlar. Birbirlerine yapışsın istemiyorum.
Kesin ağla, kesin ağla.
Evet. Çocuklar bu arada halalarıyla konuşuyor. Hı. Şurada kalsın arkadaşlar. Tam on altı pezim oldu. Yani şöyle arkadaşlar. E, bu şurada dursun. Bunun üstünü şunla örteceğim canlarım. Örtmediğiniz takdirde üstleri kuruyabilir. Şunu hemen şöyle alıyorum. E, tavada pişirebilirsiniz. Ben şunun içinde pişireceğim arkadaşlar. Bu arada benimkiler telefon kavgası yapıyor. Şura tırtıklı olduğu için olmayacak. Şurada e, yapacağım sizlerle. Hı. Şurada unum var yanımda arkadaşlar. Şu tezgahımı şöyle hafif unladım.
Ocağımın altını yakıyorum bu arada arkadaşlar. E, tavaya hiçbir şekilde yağ koymayacağız. E, tavada yapıyoruz bunu. Siz istediğiniz büyüklükte açabilirsiniz ama çok inceltmeyin. Çok da unlu e, kalmasın arkadaşlar. Bu arada merdane vardı. Tezgahın altına gitti diye ben onu e, küf olmaya başlamıştı. Attım, bir merdane alıp küçük eşime söyleyeyim. Bu büyük geldiği için ta bu e, memleket Çorum'dan geldi arkadaşlar. Evet, şöyle açtım arkadaşlar. Şöyle ununu şey yapıyorum. E, ne ince ne kalın arkadaşlar. Bakın yağsız bir şekilde e, yapacağız. Birazdan tavama koyacağım. Eşit şekilde açtım. Bu arada tavam kurudu. Tripodumu getireyim sizlere, e, yakından göstereyim. Arkadaşlar şöyle elime aldım. E, tavamın içine koydum. Kısık ateşte e, pişireceğim. İçini çeke çeke pişmesi gerekiyor. Alt üst yapacağım. Balon gibi şişti mi zaten piştiğini anlarsınız. Valla birkaç video izledim. Annem yaparken hiç bakmadım daha önce. E, canlarım. İnşallah yüzüm kara çıkmaz sizlere karşı. Şu an bakalım pişsin bir tarafı.
Annene kalktım. Şimdi gösteriyorum.
Bazlama yapıyorum.
Işığı bir plan koptu.
Pilav değil, bazlama.
Anne onu pişir eder. O yeka. Anne kokular. Kesin olmuş. Kesin olmuş.
Git halanla konuş. Yürü. Halan çağırıyor. Yürü. Evet arkadaşlar, üstü hafif hafif kabarmaya başladı. E, altına şöyle bakacağım ama ne halde bilmiyorum. Şöyle pişiyor arkadaşlar. Şimdi bir tarafını çevireceğim.
Şöyle yani gördüğünüz üzere bazlamalarım. İnşallah güzel olur. Yüzüm kara olmaz <laughs> sizlere karşı. İçini çeke çeke pişiriyorum. Bir taraftan da arkadaşlar şöyle açmış olduklarımı o tarafa hazırlıyorum. İşte şöyle bir tane bazlamam pişti galiba. Oldu mu olmadı mı hiç bilmiyorum. İnşallah olmuş. Evet arkadaşlar, bu da pişiyor. Herhalde biraz daha ince tutmak gerekiyor. Çünkü bunun üstü kabarmaya başladı. Şöyle fark ettiyseniz daha geniş açayım. Evet, kalın oldu mu şey oluyor. Bakın bu kabarmaya başladı. Tamam, bu oluyor <laughs> arkadaşlar. Ay, içim rahat etti. Dedim elime yüzüme mi bulaştırdım? Evet, ince açmak gerekiyor. Bakın fosur fosur kabarmaya başladı. E, diğerini küçük açtığım için öyle olmuş. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle ince şey açtım mı olmuyormuş. E, kalınlığı bayağı bir olması gerekiyor içini çeke çeke pişmesi için, puf puf olması için. Bunda oldu, ince olunca olmuyor. Bakın kabarıyor. Pezinizi biraz daha büyük yapın. E, hafif küçük açın. Böyle çok büyük açmayın. Yani nasıl desem arkadaşlar, bu şekil büyük değil. Şu şekil açın. Böyle mayalanıyor zaten hamurunuz. Arkadaşlar şimdi istediğim e, sonucu alabildim. Bakın oldu. Yani küçük tutmak gerekiyor pezeye göre. İnce olmaması gerekiyor. İçi hamur kalmasın diye iyice pişiriyorum. Evet arkadaşlar, bir yandan açıyorum, orada mayalanıyor tezgahın üstünde. Bir yandan da şöyle iki tane tavada e, pişiriyorum. Şimdi bunu sıcağıyla üstünde tereyağı sürüyorum. Mis gibi içine peynir. Arkadaşlar bazlamalarım yapıldı. Her şey silindi. Şuralar hamur. Sıcağıyla yapıştı arkadaşlar. Çok sıcak, silmeme rağmen. Bazlamalarım bu şekilde. Diğer ikisi de tepside dördü arkadaşlar. Bir tanesini de yedik. Ee, çok güzel oldu. Yumuşak puf puf arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Yani şöyle. Kimin yastığı? Kimin yastığı o? Uykun yok mu senin? He? Sen de videoyu sonlandıracağım. Hadi bir yastığını göster. Pepe nerede? Şile nerede? O benim yastığım, bana ver. Benim o. Evet arkadaşlar, sabah kahvaltı yapmıştık. Sonra bazlama yaptım sütlü. Çok güzel oldu. İlk yapışımdı ama tadı enfesti. Sizler de yapabilirsiniz. Ne? <laughs> Yastık savaşı mı istiyorsun? Abine yap, abine. Sen görürsün şimdi.
Kaçtım.
Ha. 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 Biraz abiye yapalım. Ha. Koluma yapıştı. Beni bırakmıyor. Hmm. Kaan'ın gözü de yavaş yavaş iyileşiyor. Şu koronavirüsün şey geçsin. Gözü deyince kızıyor arkadaşlar. Pek konuşmak istemiyorum. Aşkım benim. Okulunu özlemiş. Değil mi?
E, e koronavirüsünden aşı.
Tamam. Hı? <laughs> Arkadaşlar bu yaramazlık derdinde. Hadi yatağa. Yatıyor. Evet, bugünlük bizden bu kadardı. Hoşçakalın. Bay bay yap. Gıdı gıdı gıdı. Pepesini alacağım ben bunu. Pepesini alacağım. Bak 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 yaramaza bak. Ne yapıyorsun? Hem ısırıyor hem öpüyor. Şimdi sen görürsün sen. Seni yiyeyim mi seni? Ha? Ne? Hoşçakalın. Oo, diş izini iyi çıkartmışsın. Seni yayamaz seni. Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadardı. Hoşçakalın. Bir sonraki vloglarda görüşmek üzere. Abinle yapabilirsin yastık savaşı.